Türkiye 2022'nin son haftası Ülkü Ocakları'nın eski başkanlarından Sinan Ateş'in sokak ortasında uyuşturucu torbacısı olduğu bilinen kişiler tarafından suikaste uğraması olayını hala aydınlatamadı. Milliyetçi Hareket Partisi bu konuda sessizliğini korurken tetikçilerin bağlantılarına ilişkin haberler ve fotoğraflar arşivde çıplak gerçekliğiyle duruyor. Sinan Ateş'in cinayetinin azmettiricisi olduğu söylenen Doğukan Çep'le ilgili çarpıcı bir kare gündeme bomba gibi düştü. Sözcü gazetesi yazarı İsmail Saymaz, Ankara'da 5 ay önce öldürülen eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş ve cinayetin azmettiricisi olduğu iddia edilen Doğukan Çep'in aynı karede olduğu fotoğrafı köşesine taşıdı. Saymaz, 2019'da çektirilen fotoğrafın dönemin Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in bir İstanbul ziyaretinde ülküdaşlarıyla Üsküdar'daki Aziz Mahmud Hüdayi Camisi'nde sabah namazını kıldıktan sonra caminin merdivenlerinde çekilen hatıra fotoğrafı olduğunu belirtti. Çep'in fotoğrafın çekildiği tarihlerde cinayetten arandığını belirten Saymaz şu ifadeleri kullandı. Gülsuyu ve Gülensu mahallelerini mesken tutan Mesut Turhan liderliğindeki çetenin üyesiydi. Bu çete Gülsuyu'ndaki sosyalist örgütlerle defalarca karşı karşıya geldi. En kanlısı 28 Eylül 2013 akşamı gerçekleşti. O akşam 21 yaşındaki Hasan Ferit Gedik'in aralarında olduğu grup uyuşturucu çetelerine karşı Gülsuyu'nda yürürken ateş edildi. Gedik 3 mermiyle can verirken 3 kişi ağır yaralandı. Ateş edenlerden birisi Çep'ti. Dava 14 Şubat 2018'de bitti. Çep'e suç örgütü üyeliği, öldürme, 3 kez öldürmeye teşebbüs, tehdit, mala zarar ve 4 ayrı yaralamadan toplamda 62 yıl ceza verildi. Karar duruşmasında Çep için yakalama emri düzenlenmesine karar verildi. Gel gör ki yakalanamadı. Yargıtay 1. Ceza Dairesi cezaları 2021'de onadı. Gürcistan'da olduğu sanılan Çep, İstanbul'da yer altında yaşıyordu. Anlaşılan o ki Sinan Ateş suikasti Dodo'ya ihale edildi. Peki bu ihaleyi kim verdi? Hasan Ferit Gedik davasında Çep'in avukatlığını üstlenen kişi Serdar Öktem'di. Öktem 2015'te MHP'den İstanbul Milletvekili adayıydı. Ateş'ten sonra Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı oldu. O da Sinan Ateş cinayetine karıştığı için tutuklandı. Avukatı olduğu Çep'le birlikte Sinan Ateş'in öldürülmesinden sorumlu tutuluyor. Öktem'in cinayet kapsamında tutuklanan bir kişiyle daha avukatlık ilişkisi var. Ufuk Köktürk. Köktürk, gözaltına alınmadan önce MHP İstanbul İl Yönetim Kurulu üyesiydi ve o yıllardan vahim bir sabıkası var.
Gazeteci Timur Soykan, Çep'in çok konuşulan ifadesine ulaşmış, ilk ifadesindeki bacağından vuracaktık savunmasının da nasıl çürüdüğünü aktarmıştı. Ateş'in öldürülmesini azmettirdiği iddia edilen Doğukan Çep'in Suat Kurt isimli adamının Ateş'in ofisi önünde 4 gün keşif yaptığını söyleyen Soykan şunları yazdı. Sinan Ateş cinayetini organize eden Doğukan Çep'in ifadesine ulaştım. Çep suçlamaları reddediyor ama sorulardan cinayet organizasyonuna ulaşıyoruz. Buna göre Çep'in adamı Suat Kurt, Sinan Ateş'in ofisi önünde 4 gün keşif yaptı. Sinan Ateş'in geldiği gittiği saatleri, aracını park ettiği yeri sürekli bildirdi. Cinayetten hemen önce yürüdüğü yönü bile söyledi. Bu sırada tetikçiler pusudaydı. Bu organizasyon sanıkların dövecektik, bacağından vuracaktık savunmalarını da çürütüyor. Başlıyoruz. Gebze'de yaşayan Suat Kurt ifadesinde Doğukan'ın kendisini 22 veya 23 Aralık 2022 günü FaceTime'dan aradığını söylüyor. Yani cinayetten en az bir hafta önce organizasyon başlıyor. Çep, Suat Kurt'a Ankara'ya gideceğini, Sinan Ateş'in ofisin çevresinde keşif yapacağını söylüyor. İfadeye göre Doğukan 24 Aralık 2022 günü Suat Kurt'a 1000 TL gönderdi. Ertesi gün Suat Kurt Gebze'den Ankara'ya otobüsle gitti. Bu sırada Doğukan Çep ile sürekli telefonda konuştu. Bir otele yerleşti. 25 Aralık'ta Sinan Ateş'in ofisinin bulunduğu Çukurambar'da keşfe başladı. Bu sırada Doğukan Çep FaceTime'dan görüntülü aradı ve Sinan Ateş'in ofisinin bulunduğu yeri, binayı, arabasının plakasını, markasını, modelini ve rengini tarif etti. Doğukan Çep, arabası kaçta gelip gidiyor, aracı tek mi kullanıyor, bunları öğren ve bana haber ver dedi. Suat Kurt, Sinan Ateş'in otomobilini 27 Aralık 2022 günü saat 15'te gördü ve Doğukan Çep'e haber verdi. Doğukan Çep, bekle bakalım kaçta çıkacak diye talimat verdi. Aynı gün tetikçi Eray Özyağcı iki özel harekat polisiyle İstanbul'dan Ankara'ya hareket etti. Suat Kurt o akşam Zekeriya Asarkaya'nın evinde kalıyordu. Doğukan FaceTime'dan aradığı Zekeriya Asarkaya'ya arkadaşım gelecek dedi. Saat 22.30'da yine aradı. Suat Kurt'a çocuk geldi aşağıda dedi. Suat Kurt siyah minibüsü gördü. İçinden tetikçi Eray Özyağcı indi. Bu siyah araçta iki özel harekat polisi vardı. Tetikçiyi bıraktıktan sonra İstanbul'a döndüler. O gece Eray Özyağcı ve Suat Kurt aynı evde kaldı. Doğukan Çep, Eray Özyağcı'yı görüntülü aradı ve Sinan Ateş'i kastederek bu şahıs dövülecek, ayaklarından yaralanacak dedi. Ancak sanıkların az ceza almak için bu şekilde ifade verdiği düşünülüyor. Bir yaralama olayı için bu kadar kapsamlı bir organizasyon yapılmayacağı ifade ediliyor. Ayrıca cinayetin işleniş biçimi de yaralama amacı olmadığını ortaya koyuyor.
Cinayet günü yani 30 Aralık 2022'de Suat Kurt yine Sinan Ateş'in ofisinin önündeydi. Saat 10'da Doğukan aradı ve Suat Kurt arabası burada dedi. Doğukan Çep saat 12-12.30 sıralarında tekrar görüntülü aradı. Bak bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı diye talimat verdi. Doğukan Çep 20-25 dakika sonra tekrar görüntülü aradı. Gelen giden var mı diye sordu. Suat Kurt bu sırada ofisine doğru yanındaki iki kişiyle yürüyen Sinan Ateş'i izliyordu. Doğukan'a geldikleri yere doğru gidiyorlar dedi. Doğukan tamam sen taksiye bin geç dedi. Bu sırada motosiklette Vedat Balkaya bekliyordu. Tetikçi Eray Özyağcı Sinan Ateş'i ofisin önünde eli tetikte bekliyordu. Yaklaştıkları sırada silahı doğrulttu ve tetiğe bastı. Günlerini dijital tecrit altında Birleşik Arap Emirlikleri'nde geçiren Sedat Peker de ilk günden bu yana Sinan Ateş cinayeti noktasında bir şeyler bildiğini, konuşamadığını belli eden retweetleriyle gündemde yerini korumuştu. Peker, yatamıyorum ulan yatamıyorum, bu resme baktıkça yatamıyorum. Hesap vakti gelecek, yenileceksiniz, yargılanacaksınız, biz kazanacağız. Söz namus, Allah bize yeter. O ne güzel vekildir tweetini retweet yapmıştı. Değerli dostlar, Sinan Ateş cinayeti ile ilgili ilginç gelişmeler yaşanıyor ve biz bu süreci yakından takip etmeye devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.